Merhaba, bu bizim baba oğul bir projemizdi. Oğlumdan Öğrendiklerim kanalı. Uzun süredir oyun oynuyoruz ikimiz de. Oyun zevklerimiz farklı olsa da ortak bir noktamız var. İkimiz de oyun oynamayı seviyoruz. Ben sevdiğim oyunları hem ona hem size anlatacağım. O da sevdiği oyunları hem bana hem size anlatacak. Hem sohbet edeceğiz. Birlikte zaman geçirmeye çalışacağız.
Şimdi başlayalım. Babam oynayacak. Ben bu oyunu tam bilmiyorum. Sen ne zamandır beri oynuyorsun baba?
Ben bu oyunu yaklaşık 3-4 aydır oynuyorum. Gecem gündüzüm. Rimworld tontikleriyle geçiyor. Önce bir senaryo seçmeyle başlıyoruz. Hayatta kalanlar var, kayıp kabile var, zengin kaşifler, tek başına bir yaşam var. Ben hayatta kalanları tercih ediyorum. Daha kolay oluyor. Kayıp kabile ile de oynarız isterseniz. Zengin kaşifle de oynarız ama hayatta kalanlar da hem teknolojik olarak hem de verilen şeylerle, ne deniyor, malzemelerle oldukça kolay başlanıyor. Hayatta kalanlara evet diyoruz.
Bir de başka oyun oynamamızı istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz.
Bu tip oyunları ben oynayacağım. Hareketli olanları oğlum oynayacak. Şimdi burada değişik zorluklar var. Ben çoğunlukla barışçılı tercih ediyorum başlarken. Sonradan oyunun içinde bunu değiştirebiliyorsunuz. Bir de kaydetme seçeneği var, iki çeşit. Bir tanesi her zaman istediğin zaman kaydetme. Bir tanesi belli aralıklarla kaydetme şansı veriyor. Ben her zaman kaydet. Ben kolay bir oyun oynamayı seviyorum.
Bir de şuradan şey seçebiliyoruz. Hani söyleyici, anlatan var ya.
Anlatan bunları da seçebiliyoruz.
Şu dayıyı seç, o cool gözüküyor.
Yok dayı psikopat ya gerçekten. Rastgele Randy deniyor buna. Yani bununla oynamak istemezsin. <laughs> Yani istersen oynarız, isterseniz Randy ile de oynarız ama ben şu temiz yüzlü mürebbiyeye benzeyen ablamızla <laughs> oynamak istiyorum çünkü kolay oluyor.
Ablamız.
Çalışıyorum, yoruluyorum. Zevkli oyun oynamayı seviyorum. Kimileri zorlu oyun oynamayı sever. Buradan başlıyoruz. Devam et diyoruz. Burada haritalar var. Bunları rastgele seçebiliyorsunuz. Ne yaradığını çok bilmiyorum. Dünyanın ne kadarını kapladığı ile ilgili çok bir değişiklik yapmıyorum. Yağmurla ve şeyle de ilgili değişiklik yapmıyorum. Alanla ilgili. Bunu da çalıştır diyorum. Gördüğünüz gibi ben basit bir oyuncuyum. Bugün babalar günüydü.
Ki biz bunu babalar gününde paylaşmıyoruz ama babalar gününde çektik. Sabah paylaşacağız videoyu, o yüzden. Tamam, hadi başlayalım.
Şimdi biraz haritadan bahsedeyim. Haritada değişik bölgeler var. Mesela şöyle yukarı çıkarsanız kutuplar var. Burada yaşam başlatabilir mi? Evet, başlatanlar olabilir. Tundra dediğimiz neredeyse yarı donmuş bölgeler var.
Sonra en çok sevdiğim benim kuzey ormanlarıdır. Kuzey ormanlarında çok hayvan oluyor. Ben avcılığı seviyorum. Biraz hayvanı tabakta seven <laughs> insanlardanım. <laughs> Evet, yemeği seviyoruz biz aile olarak. Ilımlı orman oyunun başlayabileceği en güzel yerlerden bir tanesi. Dengeli bir ortam. Tropikal yağmur ormanları sıcak oluyor. Şurada mesela tropikal yağmur ormanlarına bakalım neler yazıyor babacım. Diyor ki yıllık diyor sıcaklık değişimi 4 ile 33 derece arasında diyor. Biraz sıcaktan bayılanlar falan olabiliyor bunda.
İyiymiş.
Yetiştirme periyodu yaklaşık 60 günün 40 günü, yani yılın 60 günü olduğunu düşünürseniz 40 günü bir şeyler yetiştirebiliyorsunuz. Yağmurun düşme oranı var falan filan. Mesela bunu kuzey ormanlarına baktığınız zaman eksi 13 ile 25 derece arası diyor.
Bayağı kötüymüş ya.
Yetiştirebileceğiniz süre daha az söylüyor. Şimdi buradaki sıkıntı şu. Oyuna başlarken düzgün bir yerden başlamak lazım. Zorlu bir yerden de başlayabilirsiniz. Dağların olduğu bir yerden başlarsanız maden bulmanız kolay oluyor. Ovalardan başlarsanız ev yapmanız kolay oluyor. Her şeyin bir iyi bir artısı eksisi var.
Bence şimdiden başlayalım baba.
Şimdi nereyi tercih edelim? Ben hemen hepsinde oynadım.
Bence ılımlı orman. Orada çok maden olmaz ama bayağı bir ağaç bulabiliriz. Kışın ısınırız.
Madeni bol bir yer seçeriz. Bir de komşular ve yollara yakın olmak lazım. Mesela burası ılımlı orman.
Direkt komşulara gitsek olmuyor mu?
Çok yakın olduğun zaman oyun seni onlarla düşman olarak tanıtıyor. Düşmanlarla da ticaret yapamıyorsun. Burada ticaret de önemli.
Evet, doğru.
Oradan başlamaya çalışıyorum.
Bak, average disease şey frequency diyor. Yani şey salgın şeyi varmış bir de.
Nerede yazıyor?
Bak şurada 1.2 per year diyor. Yılda 1.2 kere oluyormuş salgın. Bir ya da iki kere sadece.
Dur bakayım, bu değişiyor mu başka yerlere bakınca?
Evet, değişiyor bak.
0 diyor.
0.7 diyor.
Ya salgın olsun. Biz ilacımız var, penoksilin.
Yani
Onunla kendimizi kurtarırız. Caves'leri sevmiyorum. Şurası sanki hoşuma gitti. Buraya kuralım mı uygarlığımızı?
kuralım.
Mesela şu dağların etrafından dolaşman gerekiyor hep. Burası fena değil. Hatta bakayım şuraya. Burada cave var mı? Yok. Buradan başlıyorum babacım.
Tamam babam. Şimdi
Burada adam seçme, karakter seçme. Şimdi burada önemli olan karakterlerin birbiriyle akrabalıkları var. Ben şeye çok dikkat ediyorum. Bakayım burada var mı? Bazen birbirinde anlaşamayan tipler oluyor. Onları sakın bir araya almayın. Birbirlerinin ağızlarına burunlarını kırıp bırakıyorlar bu tontikler. Yani çok pis kavgalar çıkıyor aile içi. Şiddet falan. Biz bunları istediğimiz şeyler değil.
yani
Şimdi atış özelliği var. Atış özelliği iyi olmalı ki hayvanları avlıyorsunuz. Hayvanları avlamadan hayatta kalma şansınız yok. Burada hastalıkları ve şeylerini gösteriyor. Burada huylarını gösteriyor. Bu sosyal değilmiş peki. Yani muhabbeti sevmeyen bir tip. Uyuşuk ve biraz Dikkatli atışçı. Dikkatli atışçı değil mi bu?
Hı hı.
Gibi şeyler var. Bunları artık siz oynamadan önce seçersiniz. Şimdi bunun sevgilisi hangisiymiş? Sevgilileri ben tercih ediyorum her zaman. Niye? Bunlar oyunda bana avantaj sağlıyor. Psikolojileri çabuk yıpranmıyor. Bu oyunda psikoloji çok önemli. Yani psikoloji her şey bu oyunda.
Adam psikolojisi bozulursa çalışmıyor. Yeter, bıktım ben diyor.
Yani bende de oluyor. Çok psikolojim bozuldu mu mesela. Mesela şu pandemi döneminden bahsedebiliriz babacığım mesela. Ben bunları ayarlarken nasıl geçirdin sen bu pandemi dönemini?
Olur. Pandemi dönemini şöyle geçirdim ben. Bilgisayarı aldım. Şimdi online dersler var tabii, bitti. Çoğunlukla böyle sıkılmamak için arada dışarı çıkıp bisiklet bindim falan. Bence geçelim direkt oyuna.
Ya oyuna geçeriz. Bu pandemi döneminde mesela okulların kapanması seni pek rahat ettirmedi.
Bayağı bir.
Arkadaşlarına uzak kaldın. Biraz daha fazla bilgisayara düştün değil mi?
Evet.
Şimdi arkadaşlar bir kere inşaat ve madencilik önemli.
Vallahi.
Bunların ikisinin olduğu bir arkadaş buldum. Tıpta da iyi. Hasta olursak bize bakar. Tamam mı? Bu arkadaşın da atışı iyi. Meydan kavgası da gerekiyor. Düşmanlar falan geldi mi kafamızı gözümüzü kırmaması için. Bunun da inşaatı iyi. Başta inşaat işimiz çok oluyor. Bu arkadaşın da atış iyi. Yalnız şöyle bir şey var.
Şu Takuya var ya, onun inşaatı bayağı kötü. 2.
İnşaat geliştirilebiliyor. Bunlar çalıştıkça gelişiyor da.
Şu Takuya sağ böyle otursun orada, bunlar çalışsın.
Yalnız bana biraz şey lazım. Bilimsel yanında kuvvetli bir lazım. Bunun madencilik iyi. Ben bunlarla başlarım babacığım. Şunda şey de var.
Tamam başla.
Ben bunlarla başla diyorum.
İsmini koysaydık bari.
İsimlerini sonra değiştirebiliyorsun. Öyle bir özelliği var.
Ha tamam, sıkıntı yok.
Mahmut mu diyeyim, ne diyeyim yani ben bunlara bilmiyorum.
Necmi.
Necmi deriz. Kendimize göre isimler veririz. Bunlara Tontik sülalesi diyeceğim, tamam mı?
Tontiş Necmi, Tontiş Ahmet falan gibi.
Yani. Şimdi bunlar gezegende bir yere iniş yapıyor. Allah. Üçü birden geldiler. Şimdi bunlar geldi mi ben bunu şöyle bir durduruyorum. Durdu mu?
Hı hı, doğru.
Şimdi bunları durdurduktan sonra şöyle bir haritaya bakıyorum babacığım. Harita önemli. Haritada daha önce yapılmış yerler var. Şeyler var. Şimdi bu bölge ılıman bir bölge olduğu için fena bir bölge değil. Daha önce bizden önce bir uygarlıklar yaşamış burada, görüyor musun?
Hı hı. Bak şeyler var falan. Yani kanıtları.
Bak şu alanı görüyor musun? Bu alan bastığın zaman zaten bereketli toprak diyor. Bereketli topraklara yakın bir yer kurmak önemli.
Çok önemli olması da önemli.
Yakın kurmazsak ne oluyor? Oraya kadar yürüyemezler mi yani?
Ne kadar az yürütürsen o kadar iyi. Bunlar yürüyorlar ama yoruluyorlar. Yani biraz tontik oldukları için.
Aman. Aman yorulmasın.
Yani ikincisi kayalıkların içerisine bir tane depo yapmamız gerekiyor.
Su var mı hiç burada?
Suyla pek alakası yok ama bak mesela şurada su var. Önce bir haritayı tanımak gerekiyor.
Etrafa bakalım, kolonizmi oraya kuralım.
Yani koloniyi doğru yere kurman gerekiyor. Neden doğru yere kurman gerekiyor? Yanlış yere kur... Mesela burası çok bereketli topraklar, görüyor musun babacığım? Burada tarım yapmayı ben isterim. Niye? Çabuk yetişecek ürün. Çabuk yetişirse iyi olur. Şimdi şununla arasına şeyi kurabilirim. Depolarımızı kurarız. Yemekhanemizi falan yaparız. Arkaya doğru da yatakları yaparız. Buradan da yiyeceğimizi toplarız. Şimdi benim şeye ihtiyacım var. Bir depoya ihtiyacım var. Tamam mı öncelikle? Bu depo neye lazım bize? Bu deponun 3 birim kalınlığında, şunlar her biri bir birim. 3 birim kalınlığında duvara ihtiyacı var. Bu ısı yalıtımı için. Biraz işin mühendisliğine gireceğiz. Isı yalıtımı olmazsa soğutması zor oluyor bunları. Diyeceksin neyle soğutacağım babacığım diyeceksin. Bak burada klimamız var.
Klima mı yapalım? Wow.
Havalandırmamız var.
Harbi düşünmedim klima olacak.
Neler var neler var. O teknoloji falan.
Araba falan yapabiliyoruz mu bunlar yorulmasın diye?
Bilmiyorum. Oraya kadar yaşayamadım daha. Şimdi arkadaşların hemen kişilik özelliklerine bakıp silahlandıracağım. İlk önce silahlandırma. Bakıyorum kimin atışı yüksek. Bu arkadaşın atışı yüksek. Tüfeği buna veriyorum. Tamam mı? Şunun da fena değil. Tabancayı da buna veriyorum. Tabanca nerede? Az bir şey oynatalım. Tabancayı görüyor musun?
Yok tamam. Ay bak şurada şurada.
Hah, gördüm tabancayı. Şu ablamıza da bir bıçak verelim. Şu an için elimizde bıçak var. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi bunların üzerine çarpı varken babacığım, bunlara dokunamıyorlar. Bir şey ellemelerini istemiyorsan, taşımalarını istemiyorsan üzerine çarpı koyuyorsun. Mesela bazı yiyecekler değerli. Onları bunlar löp löp götürüyorlar tontik oldukları için.
Gömmeyin, kışta yiyeceğiz.
Heh, ben onları engelliyorum.
Maksimum 10, yani minimum 13 derece falan olduğu için yani bunları çok ısıtmamıza gerek yok sanıyorsam.
Soğutmak önemli. Yiyecekler bozuluyor. Sorun burada babacığım.
Buzdolabı falan var mı?
İşte klimayla bir tane depo yapıyorsun. Kazarak. Orada yaşatıyorsun yani.
Ha şeyde bak şimdi. Fabrikalarda böyle depolar oluyor kocaman.
Heh, soğuk hava deposu yapacağız.
İçine şeyleri koyuyorlar.
Evet.
Yiyecekleri falan. Klimalı. Evet anladım anladım.
Arkadaşlar bu oyunun şeyi ciddi mühendislik istiyor. Yani kafayı kullanmak gerekiyor. Çatışması falan da var ama ben o taraflarından hoşlanmıyorum. Yani mühendislik yapmak önemli olan burada.
Çatışmaları ben yaparım sana.
Ha, çatışmalı şeylere oluşum yapıyor.
Şimdi bu bir şeyleri depolamak için stockpile denen bir şey var. Ha, buradaki sırrı, işin sırrı 9'a 9'luk şeyler üretmek. Bu 10'a 9 oldu. Ha? Bir dakika.
Orası şimdi şey ya.
Daha başlayamadık bile ha. Bir saniye. Hop, 9'a 9 çatının çökmemesi için gereken şey.
Durdurmayı kapat da etrafta gezsin baba, sıkılmasın millet.
Dur şimdi buraya malzeme taşıtacağım ben onlara. Öyle beleş ekmek yok. Mesela şurada ne var?
Emir verebiliyorsun.
Emirlerde mesela şey var. Planlama yapmak. Kazmadan önce, şey yapmadan önce planlama yapıyorsun. Pardon.
Heh, dön babam dön.
Şimdi bilgisayar benim değil. Oğlum bilgisayarı olduğu için elim çok alışık değil.
Sen mouse getirir mi baba?
Yok, gerek yok. Birkaç dakikaya alışırım.
Tamam.
Şimdi adamlar orada öyle kaldılar diye üzülüyorsunuz ama bunları ben bütün gün çalıştıracağım. 24 saat sabah akşam mesailer.
Bir saniye baba.
Bir saniye hop.
Tamam. Şimdi şuraya yeniden tıkla.
Hop.
Hala videoda mıyız diye kontrol etmek istedim.
Burayı temizleyeceğim mi?
Yok, temizlemeyeceğim, bir şey olmaz.
Bir şey olmadı. Tamam, videoda mıyız diye kontrol etmişiz.
Ya.
Evet. Biraz böyle vakti olan insanlar için zevkli bir oyun. Oğlum daha çok neydi senin oynadığın oyun? Bak 9'a 9 kareyi oluşturdum. Bir duvar boşluğu bırakıyorsun. Bir 9'a 9 daha çakıyorsun. Tamam mı?
Niye 9'a 9? 10'a 10 olamaz mı?
Çatının çökmemesi için. Çatı çöküyor.
8'e 8 olur mu?
Olur. Ama maksimum verimde minimum iş yapmaya çalıştığımız için. Şimdi buraya duvar yapacağız. Al sana duvar. Al sana duvar.
Şimdi sen bunlara emir verdin, bunları ya inşa etmeye başlayacaklar değil mi baba?
Pardon. Ahşap duvar. Evet bunlar. Şimdi şu depoladıkları yerin çatısı olmazsa, tamam mı? Bunlar çürüyor. Çatısı olması için de şey yapmak gerekiyor. En çok yapacağımız şey kapı. Al sana kapı. Her yerden rahat rahat gireriz.
Hah, mis gibi. Yatak falan yapıyor muyuz yoksa bunlar yerde mi uyuyor?
Tabi tabi yatak falan yapıyoruz. Onda sıkıntı yok. Şimdi biraz ağaç kesme yerini vermem lazım. Orada emirlerden bak hemen şuradan.
O sırada gündemden konuşalım ya bence biraz.
Bir dakika şimdi şunu başlatayım.
Oyundan değil mi? Ha, tamam.
Arkadaşlar çalışsın. Bakayım neredeler? Heh.
Geliyorlar piti piti.
Şu pantolonu da serbest bırakayım. Bir tane de ev hayvanımız var. Sen bunu biliyor musun? Bir de hayvan besleyebiliyoruz. Çiftlik kurabiliyoruz. Mesela benim en sevdiğim şeylerden bir tanesi çiftlik kurmak.
İyiymiş.
Bir bahçe falan yapıyorum. Tavuklarıma o hepsini yapacağım sana.
Tavuklar yumurta veriyor mu yoksa kesmelik mi?
Veriyor veriyor. Yumurtaları şey yapıyoruz. Yiyebiliyoruz. Çoğaltmak için de kullanabiliyoruz. Şimdi şuradan ev eşyası atacağım babacığım. Bunlar çalışırken biz de sohbet ederiz. Bunlar çünkü gece yatmazlarsa biraz huzursuzluk çıkartabiliyorlar, tamam mı?
Ha, artistik yapıyorlar.
Evet. Bunlar yataklarını koydum. Başka neye ihtiyaçları var?
Üretime giriyoruz. Bir kasap masasına ihtiyacımız var. Yiyeceklerimizi doğramak için.
Doğramak.
Hazır doğranmış. Bir de elektrik ve odunlu ısıtıcı var. Ben çoğunlukla odunlu seviyorum. Neden?
Ben oyunda elektrik yok sanıyordum ya.
Elektrik de var.
Yani eski zamanlar gibi sanıyordum da.
Şeyden sıfırdan da başlayabiliyorsun. Mesela tek başına başladığın şeyde çırılçıplak seni atıyorlar şeye.
Biliyorum, gördüm en son.
O çok zevkli. Kutuba atıyorsun kendini, kutupta hayatta kalmaya çalışıyor. <laughs> Odun bile yok. Tabii o kadar zorlamıyoruz.
Konuşalım o sırada. Şimdi hangi mesela?
Bir saniye, şunun hızını ben bir ayarlayayım.
Öyle.
Arkadaşlar buraya ev falan kurmaya çalışıyorlar.
Tontişler.
Tontiş kabilesi. Bak mesela şurada düşmüş gemi parçası. Bunu da parçaladığımız zaman bize hem demir veriyor hem de şey veriyor. Bir saniye.
Onlarla item yapabiliyoruz.
Evet. Şurada da mesela şunları yiyecek olarak kullanabiliyoruz bu süreç. Gündemden konuşalım. Yani bu pandemi daha önce benim hayatımda, senin hayatında bilmiyorum daha önce karşılaştım mı? İlk kez karşılaştığım bir şeydi.
Yani sen karşılaştırmasıysan ben nasıl karşılaşayım baba?
Yani bize başlangıçta bu iş şey gibi geldi. Biraz şaka gibi geldi. Yani bize çok şey yapmadı. Şu kişilerin üzerine basıp nerede olduklarına bakabiliyorsun.
Ben şimdi böyle köye gidiyordum.
Ha biz ne yaptık mesela aile olarak?
Uçakla böyle haberlerde gördüm. Koronavirüs ilk çıkmıştı böyle. O zaman Ocak'taydık. Böyle 6 vaka falan diyordu. Bir öyle 6 vaka falan diyordu. Ben de ben de griptim o zaman. Allah Allah, ben de mi koronayım dedim. Anneme sordum. Anne ben korona mıyım diye. Yok yok korona ne falan yaptı annem de.
Ya geçirip geçirmediğimizi de bilmiyoruz. Yani bir kontrol testi yok.
Muhtemelen biz şimdiden geçirdik bile yani.
Yani
Geçirenler yaşadı.
umarım yani kimse ölmeden, kimse zarar görmeden bu işin sonu gelir. Bayağı bir evde tıkılı kaldık. Gördüğün gibi Nathan bayağı iyi çalışıyor. Yani maşallah var.
Ya maşallah.
Bunlarda da mesela korona olmasa hastalık falan oluyor. Tedavi ettirmek gerekiyor bunları.
Şey hakkında konuşalım yani, pandemi değil de başka şeyler. Mesela Sony'nin son çıkarttığı konsol gibi.
Evet bak son çıkarttığı konsolu
PlayStation 5.
o konuda sen bilgilisin. Ben çok oyun konsolu sahibi olmadım yani.
Ha, ben de olmadım. Sadece konuşuyorum.
Bunun sesini biraz kısabiliyor muyuz?
Yok yok, yani izleyicileri gitmiyor sesi. Tek bize geliyor. Ben masaüstü sesi kısdım.
Tamam, bize de az gelsin çünkü çok gürültü yapıyor gibi geldi.
Tamam. Ben kısayım hemen. Options.
Close, tamam. Kıstım.
Çok deniz kıstın yani. Neyse, sıkıntı yok.
Olsun, bir şey olmaz. Tak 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 ses gelmedi.
Tak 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 yani bayağı çalışkan insanlar. Şuraya hayvanları da koymuş şey yaptım. Evet, Sony'nin yeni çıkan cihazı hakkında senden bilgi almak lazım. Bu konularda teknolojiyi sen takip ediyorsun.
Şimdi şöyle olacakmış. Bazı haberler duydum. 4K 60 FPS, 4K 30 FPS olacak falan diyorlar bazı oyunlar. Ki bence mantıksız. 4K 120 bekliyordum ben. 4K en az minimum 4K 60, 4K 120 bekliyordum. Valla şimdi
Paranın karşılığını alman lazım. Yani öyle bir şeye para veriliyorsa ben Xbox'ın daha iyi olacağını düşünüyorum. Özellikle şu en son senin bana gösterdiğin oyunların hem bilgisayarda hem şeyde kiralanması olayı.
evet. Ay, Netflix gibi yapmışlar. Ayda kiralıyorsun 30 TL'ye. İstediğin oyunu kütüphaneden 100 tane oyun var böyle. İstediğini seçiyorsun, oynuyorsun. Kiralıyorsun oyunu kısaca.
Yani bana mantıklı geliyor. Hatta bu yaz için kiralayabiliriz ondan bir tanesini. Hatta oradan beğendiğiniz oyunlar varsa o şeyde yapabiliriz. Adını siz söyleyin. Nasıl söyleniyor?
Bence onu şey, yani eğer konsol alırsak o zaman şey yaparız.
Konsolsuz da yapabiliriz ya. Bilgisayar için alabiliriz ya.
Bilgisayarda çok şey olacağını ben tahmin etmiyorum yani. Çünkü Microsoft Store'dan veriyorlar ya.
Yani Microsoft Store'dan bence olur yani.
Bir denemek için bilgisayardan bakarız.
Ya çok büyük bir para değil bence. Yani denenebilir. Kaç liraydı? 15 lira mıydı?
Bilgisayarda 15 lira, konsolda 30. İkisinde de birlikte kullanmak istiyorsan 45.
Şimdi arkadaşlar uykuya yattı. Birbirlerini falan uyandırıyorlar. Daha çatı yok başlarının üstünde.
Yani yağmur yağarsa GG.
Kendi çatılarını yapıyor. Yağmur çok yağmıyor burada. Sonra dönmeden önce auto saving'imizi de yaptık. Şuraya alanlara geçiyorum. Burada bir şeyler ekmemiz lazım. En kolay başlangıçta en kolay ekilen ve çabuk bozulmayan şey rice. Yani pirinç.
Pirinç.
Pirinci çok seviyorum ben.
Ben de maşallah yanında nohut mis mis.
Yanında tondiklerimizi de seviyorlar zaten. Biraz da hastalıklara karşı ilaçtan bahsetmiştim ya.
Bir saniye baba. 21 dakika olmuş.
Tamam.
Tamam, şeyimiz ne? Yani hedefimiz video.
30 dakikada bir video. Sen sonra bölebiliyor musun bunları? Yok.
Böyle biliyorum da bir bölüm bir bölüm çekelim. Çünkü böyle bölümün yarısını şimdi izle sonra izle olmaz yani.
Tamam. O şekilde ayarlarız.
30 dakika şey yapalım.
Ne yapalım onu? Evet. Ha, biraz skill istiyormuş ama artık yazdık. Diğer önemli şeylerden bir tanesi de pamuk arkadaşlar.
Pamukla kıyafet falan yapabiliriz.
Evet. Yani kıyafetsiz olmuyor. Pamuk pamuk. Evet. Koton.
Üşürler yoksa ya da şey.
Aynen öyle. Aynen öyle. Şunları da toplayabiliriz. Bunlar vahşi ilaçlar.
Evet, İngilizcesini tam hatırlamıyorum şu anda. Burası buradan devam ediyor. Kaç dakikamız kaldığını nereden görüyorduk?
8 dakikamız var.
8 dakikamız var.
Baktım ben.
Tamam. 8 dakikalık oyunumuz devam etsin.
Şöyle.
Tarlayı çabuk ektiler. Bunların skill'leri iyi. Şimdi depo yapmamız gerekiyor burada. Yani Xbox'ı bence deneyebiliriz. Alalım oyunlarını. Benim için de iyi olur.
Sonra konsola bakarız bir nasıl.
Yani aynen. Kendimizi niye zorlayalım ki?
PlayStation'da bunlar bundan iyi para kazanıyor, biz de yapalım dediler ama onlar yani 100 oyun falan vermedi.
Ya ben PlayStation'ımız bizim bir kere oldu. Ben sana aldım hatırlarsan. Sonra biz onu sattık.
PS 3'ümüz oldu.
Üçümüz oldu.
Şimdi 2000 lira, biz onu 700'e satmıştık yani.
<laughs> Ya parası çok önemli değil de. Yani ben çok memnun kalmamıştım açıkçası. Bir de evde bilgisayarımız olduğu için, oyun bilgisayarımız. Ben hep oyunu bilgisayarda oynamayı tercih ettim. O kolları kullanamıyorum açıkçası. Şimdi şuralara da kazma emri verdim babacığım.
Ben güzel kullanıyordum da unuttum kullanmayı.
Ya sen her şeyi güzel kullanıyorsun baba. <laughs> Peki babalar gününde biz ne yaptık bugün mesela?
Allah bilir yapmış oldum.
Yok, sabah kalktık. Ben biraz erken kalktım. Şunların yemelerini yasaklıyorum. Çünkü bunlar yolculukta gerekiyor. Şuna hayvanlara doğru dedim. Şuna da yemek yap diyorum babacığım bak. Basit yemek pişir. Tamam. Ama bak yeşim bulduk. Bak yeşim taşı bulduk. Bunlar eğlence yeri falan yaparken çok işe yarıyor. Yani biraz değerli bir maden.
Yeşim taşı ne işe yarıyor peki?
Bunu başka şeyler yapmakta kullanabiliyoruz. Şöyle bir şey yapalım mı? Bizim bir tane hayvanımız var.
Wildlife, vahşi yaşam.
Bunlar da arazideki vahşi hayvanlar.
Dağ keçileri falan var.
Bunları sağı işaretlersen bunları evcilleştirebiliyorsun. Solu işaretlersen de bunları avlayabiliyorsun.
Kızıl tilkinin üstünde bir şey vardı. O evcilleştirilemiyor mu?
Şimdi şurada oranları yazıyor. Görüyor musun? Mesela bu vark dedikleri şey çok rahat evcilleştiriliyor.
Tamam.
Aha, gergedanı vurdu bile.
Yok maşallah.
Aha. Ah.
Yardır koçum.
Dur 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 dur. Gergedan çıldırdı, saldıracak. Baba kaç baba. Oy. Lan tontik kaç.
Takuya amca. <laughs> Bidi bidi kaçıyorlar.
Bir dakika bir dakika, orada ortalık karıştı bir dakika. Sen gel şuna yardım et. Hadi.
Fokuslan ona. Kaç Takuya amca kaç.
Kaçsana.
Kaç lan oğlum öyle. Kedi gibi bekliyorsun orada. Orada tabanca mı? Şurada tabanca var değil mi? Maşallah.
Taktik yapıyorum.
Yardım koç.
İyi koşuyormuş ha. Şükür ya, Allah gidiyorduk ya. Pisi pisine gidiyorduk ha.
Dur şey ismini değiştirelim bari ya.
İsminin değişecek. Bir tanesi Nathan. Takuya.
Takuya Japon mu?
He, Japon herhalde. Gözleri çekik çekik. Bunlar çok küçük. Aha. Ha, abo kaç kaç. Bu hepsini delirtti. Kaç. Kaç.
Topuk.
Kaç kaç.
Topuk.
Yaralıyken kanları dökülüyor ya.
Sinirleniyorlar böyle.
Bir şeyin etrafından dolaşmak, hayvanlar o kadar zeki değil.
Duvara falan mı çarpıyorlar <laughs> ne bileyim.
Evin içine giremiyorlar mesela. Evi bitirmedik daha. Gelip kapıda yalvarıyorlar.
Biraz gittikleri her yere kan döküyorlar ya. O sıkıntı biraz. Ne bileyim dostu falan gelir ha, benimkini öldürmüşler burada der.
Bu nerede? Arkadaş bir el at ya. Abo.
Vur vur vur.
Bu da direkt kaçıyor bir. Şuna ateş.
Yardırın koçum. Şey kimde bıçak vardı ya?
Allah Allah, yaralanacağız.
İnşallah yaralanmayız.
Çok heyecan yaptık ha. Kaç kaç kaç. Allah.
Topuk topuk.
Dur dur anam, panik yapıyorum şu an. Ah, yumruğu bas lan. Sen de hem ortalık. Aha neyse, öldürdü.
<laughs> Bir koydu şey öldü ha.
Vallahi bu Net'in bayağı sağlam ha.
Çok hasar yem.
Sağlam adama benziyor Net.
Vurduğunu yıkıyor yemin ediyorum.
Yalnız bir Net'in yatak hangisi? Net'ini bir tedavi etmemiz lazım. Bak buradan yatağı seçip hasta yatağına çeviriyorum. Bak Net'in hemen yatağa gitti. Bu bacımız da ona ilaç verecek. İçerisi çok karanlık. Bir aydınlatma atayım babacım. Hop. Biraz sohbet ediyoruz. Biraz oyuna gidiyoruz.
Vallahi iyi topukladılar ha.
Kaç dakikamız kaldı?
Bakayım ben kaç dakika? 4 dakikamız, 3 dakikamız kaldı.
Yani yavaş yavaş sonuna doğru bağlarken daha aha ticaret için amcanın biri geldi. Şimdi bu ticarette sosyal olan birini seçmemiz lazım. Biyolarına bakıyorum. Bu hiç sosyal değil, psikopat.
Yalnız dayı niye gece gece gelmiş?
Bu da sosyal değil. Gece gelmiş ya, tüccar adam.
Kesin şeydir bak bak.
Bir saniye bak.
Evde şey yap, sıcaklamıştır çıkmıştır.
Şunu kaldırıyoruz.
Bekle ben kapıyı kapatıp geleyim babam.
Dur. Al. Bunu tutuklamaya kalkıyor yavrum ya. Ticaret yapmaya niyeti yok ki bunun. Ha bu şey. Ha.
Bu sadece vizitörmüş. Ticaret için gelmemiş. Gel babacığım gel. Ben ticaret için geldi zannettim de bu sadece ziyaretçiymiş. Herhalde süremizin sonuna geldik. Değil mi?
Evet.
Şimdi bunlar tatlı tatlı uyurken bunu durduruyorum.
Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Dışarı çıkmayın. Maskenizi takın. Videomuzu beğenirseniz ve abone olursanız kanalımıza destek olursunuz. Çok teşekkür ederiz.
Ya destek olun olmayın çok da benim için şey değil. Ya oğlumla güzel zaman geçirmek için kurdum bunu.
Seviniriz.
Belki ileride torunlarımız aa dedem nelerle oynamış o falan. Baba sen bizle oynamıyorsun der mi?
<laughs> Der.
Der. Herkese iyi akşamlar. Bizde akşam, sizde sabah artık neyse.
İyi akşam, iyi akşam. Sabah yorum yapmayı, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Evet, bunlar önemli oğlum için. <laughs> Daha bunu kesip yiyeceğiz babacığım. Onu doğrayacağız.
Bir dahaki bölümde keseriz.
Parçalayacağız. Ne et çıkıyor bundan var ya.
Hadi iyi sabahlar ya da iyi akşamlar.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.